<clears throat> Pardon. Şimdi genellikle bu skills teaching için en önemli şeyimiz şu, ayırıcı olduğumuz nokta pre, while, post. Pre, e, öğretimi yapmadan önce, while süresince, post ise yaptıktan sonraki bölüm. Doğru mu? Burada hmm, hangisinin post-reading aktivitesi olmadığını soruyor ama özellikle reading stratejisi için e, soruyor. Bir iki mesaj var, ona da bakayım, ona göre cevaplayayım. Tamam. <laughs> Ask your students to prepare five questions about what they read. Bakın, what they read, okudukların hakkında soru hazırlamalarını istiyorsa demek ki bu bir post-reading uh, activity. Geçtik ikiye. Ask students to choose ten to fifteen words from the text they just read. Aynı şey. A'yı neden elemişsek B'yi de aynı şekilde eliyoruz. After that, ask one member, e, herhalde başka bir şey yazacaktık oraya. After that, ask one member of each pair to go and talk to another person of the group about those four or five questions. Yine dört beş sorudan sonra değişerek e, devam ediyorlar diyelim. Repeat the process three or four times and ask three of students to share some answer that stood out. Yine bunların hepsi aslına bakarsanız sonda olacak şeyler ama çok bariz bir şekilde burada bir pre-reading aktivitesi var. Asking students to guess the content of the text. Düşünün. Tekstin yani metnin ne ile ilgili olduğunu sormaya yarayan bir aktivite var. Bu da zaten devamı. Yani ilk önce bunu oturtuyoruz bir warm-up gibi. Daha sonra da soruların geri kalanı geliyor. Evet. E'deki pre-reading activity. Güzel. Şimdi sizden başka bir ricam var. Soruyu gördünüz. Şimdi reading stratejilerini ve reading aktivitelerini düşününüz lütfen. Bana bir tane while reading strateji söyler misiniz? While reading activity. <clears throat> Strateji olarak doğru. Skimmingler, scanningler var. Listening for the gist ya da reading for the gist olsun. Reading'den bahsediyoruz İrem.
İrem Hoca sanki atanmışsın gibi duruyor yani. <laughs> Biraz motivasyon, konsantrasyon kaybım var bugünlerde. Bu arada hani e, diğer arkadaşlara da böyle bir şey olsun. İrem hocamızın e, sıralaması oldukça iyi bence. Ve beklenen o e, gözlenen yolları atama eğer gelirse İrem hocamız da e, yeni görev yerine umarım şey yapacağız, göndereceğiz. Evet, biraz olmuş olabilir. Making inferences'da güzel yeni çıkarımlar yapmak gibi düşünülebilir. Pekala. Harikasınız. Sıradaki sorumuz geliyor. altı numara. Ups, şu D şıkkı biraz kaymış. Sorry. Az önceki sorunun cevabı çoğunuz doğru yaptınız.